Anneciğim. Anneciğim dayan, dayan. Bak biz yanındayız anne, dayan.
Yavaş.
Anneciğim, anneciğim dayan tamam mı? Bak biz yanındayız.
Yavaş yavaş. Agah Bey, bizimle emniyete gelmeniz gerekiyor.
Buyurun.
Bir saniye, bir saniye. Amca ne oluyor?
Arkamdan gelme.
Hamza abi, siz derhal emniyete geçin, bana da haber verin. Ha, alo Haldun Bey. Amcamı emniyete götürüyorlar. Ben şimdi hastanedeyim. Siz derhal emniyete geçin. Daha iyi bilirsiniz ama muhtemelen cinayet zanlısı olarak sorgulanacak. O yüzden hazırlıklı olun. Amcamı kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacağız.
Gerçekten delireceğim ya. Gerçekten delireceğim. Görmemişin çocuğu olmuş, almış köşke getirmiş. Kendisi de buldumcuk olmuş. Anne sanıyor kendini bir de. Geri zekalı. Oha! Şeniz Karaçay'ın durumu ciddiyetini koruyor. Olayın ardından Şeniz Karaçay yoğun bakıma alınırken olay anında orada bulunan eşi Agah Karaçay da Şeniz Karaçay otelin terasından kendisi mi atladı yoksa eşi tarafından mı atıldı bilinmiyor. Olaylar olaylar. Ha, neler olmuştu bizim haberimiz yok. Açsan şaşardım zaten. Gerçekten şaşardım Nedim.
Agah Bey neden yaptınız?
Beni tanımak istemezsiniz.
Agah bir şey söyleyin lütfen.
Neden yaptınız? Pişman mısınız?
Agah Bey.
Neden yaptınız?
Bir şey söyleyin lütfen Agah Bey.
Agah Bey bir açıklama yapar mısınız?
Bir şey söyleyin lütfen.
Bir açıklama yapacak.
Agah Bey bir şey söyleyin lütfen. Agah Bey bir şey söyleyin.
Agah Bey bir açıklama yapacak mısınız?
Agah Bey.
Geçmiş olsun Agah Bey. Tam olarak nasıl oldu anlatır mısınız? Agah Bey, anlıyorum. Hiç kolay şeyler yaşamadınız ama size yardımcı olabilmem için bunları bana anlatmanız gerekiyor.
Anlatılacak bir şey yok amirim. Ben yaptım.
Ceren, kız bak bakayım burada ne yazıyor? Bir test mes diyor ama gözlüğümü bulamadığım için okuyamadım. Al bak bakayım.
Aa, nereden buldun ki bunu?
Ablanın çekmecesinde, en arkalardaydı. Oradan buldum. Neymiş?
Maşallah maşallah. Sapasağlam. Kan testi yaptırmış da. Maşallah temiz çıkmış.
Ay ben de öyle bulunca önemli bir şey sandıydım. <laughs>
Yok canım, önemli bir şey yok. Benim sümsük ablam çekmecesinde ne saklayabilir ki? Babaanne, ben sana şimdi bir bomba veriyorum. Hazır mısın? Ay Allah'ım. Şeniz Karaçay. Şeniz Karaçay damdan düşmüş.
Ne? Damdan.
Heh. Şeniz Karaçay damdan düşmüş. Ama ayağı mı kaymış? Yoksa Agah Karaçay mı onu itmiş, orası daha bilinmiyor.
Kız dur, başım döndü. Bir, bir daha anlat bakayım.
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Daha hiçbir şey öğrenemedim. Şimdi hazırlanıp direkt hastaneye gideceğim.
Ay.
<laughs> Babaanne, babaanne git, git şu Nurten'e söyle yeni aldığım ceket gelmiş mi? Hazırlanıp ben hastaneye gideyim, soruların cevabını bir bir vereceğim sana sonra. Hadi.
Aa, bismillah, bismillah.
Ay. Ay neler oluyor ya?
Bomba bu olay. Nedim ve Cenk kardeş demek ha? Vah Şeniz vah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.